<laughs> Taraşöre Stadyumundan iyi akşamlar sevgili dinleyenler. Ben sizlik Latife Mala Avdi. Aşiretler arası Süper Liginde yeni bir heyecanla karşı karşıyayız. Mala Simko ile Mala Hasko arasındaki müsabakaya hoş geldiniz. Dinleyenler Tahir Aşure Stadyumunun zemini futbol oynamaya son derece müsait. Ben hemen ilk 11'leri vermek istiyorum. Malasımken'in ilk 11'ini veriyorum. Kalada Şivani Mala Muhtir, Savunmada Avlı, Sağında Hacı Cengu, Solunda Ezdine Fatımı, Orta Sahayı Kalabalık Tutan Teknik Direktör Mirza Ebehye, Orta Sahada Mehmet Ali Abdu Hakim ve Mehmet Ali ye bendeye yer vermiş. İleride yani Forvet'te de Mehmetcan, Can, Mehmet Salih Ali ve Pekan var. Dinleyenler Mala onun ilk 11'inde ise Kalada Mela Nuri, Defansa Halef, Nuriyo, Hacı Salih ve Arkadaşlarını görüyoruz hemen önlerinde Selim Mala Çato, Kudvetin'e Lal, Hamid'e Mala Avdo, Cemil'e Arif ve ileri üçlüde de Abdülhakim'e Sofi Süleyman ve de teknik direktör Hacı Musa'nın Umut bağladığı Real Madrid'in de transfer listesinde bulunan Cemil'e Nurey görev yapıyor. Maçın hakemi FIFA Kuvveti hakemimiz Şeyh Mala Celadin. Şeyh Mala Celadin dediğini çaldı ve maça Mala Simko başladı. Mehmet Ali'ye ben de topu Hacı Cengo'ya attı. Hacı Cengo aldı gidiyor. Önünde top var. Sofistreman var önünde. Onu geçti. Gerçekten çok zarif bir hareketle. Bastonanın ucuyla aldı topu. Şimdi pas verecek. Topu ilerideki arkadaşı Mehmet Salih'e attı. Ama topu kesen Mala Hasko'dan Hacı Salih oluyor. Ve topu sakalıyla kontrol edip kontra atağa başladı. Hacı Salih gidiyor. Çok hızlı bir oyuncu. Pas verecek arkadaşını arıyor. Pas isteyen Cemile Nure'yi gördü. Cemile Nure topu alırken ceza sahasının önünde Hacı Cengo tarafından düşürüldü. Maçın hakemi Şeyh Malacaladin hiç tereddüt göstermeden sarı kası gösteriyor. Serbest vuruş için işaret ediyor dinleyenler. Mala Simko'nun oyuncuları 9 metre 15 santimlik barajı kurdu. Topun başında Mala Hasko'dan Cemile Nure var. O noktadan çok güzel frikiklerine alışık olduğumuz bir isim. Hakem düdüğünü çaldı. Cemile Nure vuruyor ve kaleci Şivan-ı adeta uçarak topuya kalıyor ve hiç bekletmeden kullanıyor. Değerli dinleyenler, çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Dinleyiciler adeta Atletico Bilbao Atletico Bilbao'nun maçına benziyor. Malasimko karşı atağa başladı bu arada. Ardo topu aldı gidiyor. Halep'i geçti. Nuriye'yi de aynı güzellikle geçip topu Pekan'a veriyor. Pekan topu Mehmet Salih'e bendeye verdi. Mehmet Salih Ali bende topu hiç bekletmeden götürüyor. Gelişine vurdu ve top Şeyh elinden kaçıyor ve fileyi de geçti. Karşıki bendelere kadar gidiyor. Bu arada hakem elini kaldırdı ve golü verdi. Ve koyunların sürüye katma vaktinin geldiğini işaret alan hakem Şeyh son dediğini çalıyor ve maçı bitiriyor. Malahasko 1, Malasıpko 0.